Gerçekten bu kötü olan, berbat olan, kötü kötü kötü, kat kat kötü olan bu kötü yere geleceğimi asla akıl etmezdim. Evet, asla. Bunu asla akıl etmezdim. Her yerde saçma sapan robotlar dolaşıyor. Ama onlar beni, ama bu lanet yere bir daha geleceğimi hiç düşünmezdim ha. Keşke bir daha geri dönmeseydim. Burası çok kötü bir yer. Selamünaleyküm. Annesi. Evet. Şimdi asıl kötülük planlarımı ortaya çıkarmanız vakti geldi. Evet. Çok kısa bir şekilde ortaya çıkarmam gereken saçma sapan planlarım var. Evet. Şimdi şu tuşlara basmam lazım. Bu tuşlara bastığımda, evet, şimdi bu kodu gireceğim. Tüm tuşlara basacağım ve sonrasında random basacağım. Hepsi bu kadar basit. Random, random, random. Her neyse, ben bu kapıyı tamir ettirmeliyim. Evet. Evet, artık burayı yakacağım. İşiniz bitti çocuklar. Bitti.